Dervişin sükutu gafleti gidermek içinse rahmettir. Dervişin sükutu bir gerçeği gizlemek için değildir. Öyle olursa gaflet olur, cehalet olur. Tekrar ediyorum, dervişin sükutu gafleti gidermek içindir. Boş konuşmamak içindir. Dili terbiye içindir. Sükut bunun içinse rahmettir. Fakat dervişin konuşması muhabbetle olur. Bir kardeşine faydalı olmak için olur. Bu da rahmettir, dervişin gereğidir. Dervişliğin gereğidir. Zaten derviş dervişi neyle ikaz eder? Kendisine gelen muhabbeti bir kardeşiyle paylaşmasından dolayı derviş değer kazanır. Kendisindeki muhabbeti bir kardeşiyle paylaşmayan bir insan muhabbet cimrisidir. Bu insan dostun hazinesini kaybeder. Ancak ben konuşacağım diye böyle burada bir derdi olursa bu gevezedir. Yani amacı konuşmak, kendini tanıtmak, bu gevezedir. Bunun sükutu konuşmasından bin kat daha hayırlıdır. Dolayısıyla Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor ki, ben hiç konuşmam. Velilerin konuşması Allah'ın takdiriyledir buyuruyor. Yani benim konuşmam da öyledir anlamında konuşuyor. Yani konuşunca Allah'ın muradını konuşuruz. Allah'ın razı olduğu şekilde konuşuruz. Allah'ın bir kulunu uyarma gayretiyle, niyetiyle konuşuruz diyor. Zaten dervişin konuşması da böyle olursa Allahu Teala ona hikmet verir, diğer dervişleri uyarır. Uykudan uyarır, gafletten uyarır, muhabbet rengine boyandırır. Her güzellik o dervişin gönlünde zuhur eder.
Ama hem konuşmayı bilmiyor hem de konuşana diyor ki bizim işimiz sükût, derviş konuşmaz diyorsa bu nefsinden diyor, kıskançlığından der, hasetliğinden der. Bunlar cahilliktir. Bu tür kişilere aldanmayın. Siz gevezelik etmeden size ikram edilen, karşı tarafa faydalı gördüğünüz bir muhabbeti beraber paylaşın, muhabbet cimrisi olmayın ama gevezelik de etmeyin. Mesela biz bunu burada diyoruz, cemaate gelmiş vatandaş aklına bir şey gelmiş, pat diye ortaya atıyor. Olmaz. Kadın ol, erkek ol. Edepli olacaksın. Senin önünde bir hizmet eden var. Orada himmet kime olur? Hizmet edene olur. Ne için olur? Senin için olur. Yani cemaat için olur. Ona himmet olur, diğerlerine hizmet olur. Onun bir özelliği yoktur. Yani hizmet edene bir özellik tanınmaz. O insan kullanılır bir çeşme misali. Sen de yıkanacak tabağını, çanağını, bardağını yıkarsın. Kalbini, gönlünü temizlersin. Yani hizmet edene yapılan himmet, muhabbet cemaata rahmet içindir, cemaat içindir. Bu gerçeği bilmeyen dervişler de kıskançlığa gidiyor. Ona verdi, bana vermedi. O konuşuyor, ben konuşamıyorum. O rüya görüyor, ben göremiyorum. Dikkat edin. Rüya görmek çok iyi bir şey değildir. İnsanı deliliğe götürebilir. Fakat her cemaatta bir veya iki kişiye Cenab-ı Hak kapı açar, rüya gösterir. Yani ona bir haber verir, diğerlerine haber ver ey kulum yani. Cenab-ı Hak haber verir. Ey kullarım bakın bu sofrada güzellikler var, bu nimetler var, gelin alın diye Cenab-ı Hak merhametinden öyle bir kapı açar. Yoksa öbür kişi olmuş da rüya görüyor falan o diyor, böyle bir şey yok ki. Sana haberdir. Hizmet eden de öyle. Hizmet eden yetişmemiş ki. Senin için bir kapı açılır, hizmet olur, himmet olur, sen faydalanırsın. Yoksa hizmet eden bir kadın olsun, erkek olsun, bir derviş yetişmiş demek değildir. Hoca kürsüye çıkınca evliya olmadığı gibi, derviş de dergahta konuşunca veya bir evde konuşunca bir evliya olmaz. Yetişmiş olmaz. Sadece o cemaati boş bırakmamak için o cemaatin şeyhinin himmetidir. Bir kapı açar.
Efendim Allah vermiyor mu ya? Allah işte bizim şeyhimizden veriyor. Yani dostundan veriyor. Kulu yaratan Allah anneyi babayı vesile kıldığı gibi rahmeti de onlarla vesile kılıyor. Cenab-ı Hak kitabı kullarına indirecek bir peygamber eliyle getiriyor, diliyle getiriyor. İsteseydi ha kitap okuyun, amel edin derdi ama öyle demedi. Kitabı indiren Allah Habibinin gönlüne, o gönülden bütün kullarına. Aynı şekilde peygamber gönlünden dostun gönlüne, dostun gönlünden hakka talip olanlara Cenab-ı Hak böyle kapı açmış. Öbürü şirk der, isyan der falan der. Bunlar halt etmişler. Dikkat edin. İbadet eden bir insan, secdesi Allah'a olan bir insanın ne şeyhe secdesi olur, ne maddeye secdesi olur, ne menfaata. O dervişlerin muhabbetine, şeyhine muhabbetine şirk diyenler önce gitsinler sokakta falanın filanın putunun önünde saygı duranlara şirk desinler, ben de onların elini öpeyim. Hiç onlara şirk diyen yok. Açıktan zina edenlere şirk diyen yok. Açıktan faiz yiyenlere şirk diyen yok. Git onlara de. Allah diyenlerin nasıl olsa sahibi yok. Gelirsin taşlarsın. Şirk ehli dersin, falan dersin, filan dersin. Nasıl olsa ceza veren yok. Ama öyle bir ceza verecek ki yarın Allah, kimse seni kurtaramayacak. O Allah diyenlere şirk aracı diyenler asla kendini kurtaramayacaklar. Siz işinize bakın, yolunuza devam edin. Fasıkların oyununu bırakın. Fasıklarla oyunlarını baş başa bırakın. Siz Allah diyenlerle baş başa kalın, onlar zaten oyunlarıyla baş başa kalırlar. Yeter ki siz onlara kulak vermeyin. Ama onlara kulak verirseniz gönülleriniz kirlenir. Bakın kulaklar kalbe yansıtıyor. Kalpte noktalar, noktacıklar meydana geliyor, kararmalar oluyor. Ve sizi muhabbet sofrasından ayırıyor. İbadetten, itaattan, zikirden, şükürden, Allah'ın sevdiği bütün güzelliklerden ayırıyor.
Onun için uyanık olun. Sadece günahlar insanı Allah'tan ayırmıyor. O fasıkların fikirleri sizi Allah'tan ayırıyor. Kirlendiriyor sizi. Onun için Allah adamları hep fasıklardan uzaklaşmışlar. Gaflet ehlinden uzaklaşmış, Allah'a yaklaşmışlar. Allah da onlara nimetini vermiş. Onların eliyle kullarını kendine davet etmiş, yaklaştırmış, yaklaştırmış. Kıyamete kadar da bu yakınlık devam edecektir. Fasıklar çatlasa da patlasa da bu hal değişmeyecektir. Öyleyse siz Allah'a yaklaşanlardan olun, en azından yakınlarla beraber olun. O zaman kurtuluş, saadet sizindir. Kad eflehal müminun ayeti kerimesinin sırrına mazhar olun. Müminler kurtuluşa ermiştir. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Rabbim müminlerden eylesin. Kendini kurtaranlardan eylesin. Zarara uğramaktan muhafaza eylesin.